Baby, let's go.
Yetişir mi lan buradan? Sendeki beynin hücresine buradan bok yetişir.
Yetişir abi. Yetişir diyorsam yetişir ya.
İşareti koy, işareti koy. Yan yan gidiyoruz.
Geç kaldık ya abi.
Marked a location.
Geç mi kaldık? Abi beni dövüyorlar dedim. Ben seni gelip pezevenklerinden almadım ulan göt Emir. Evet ananı s-
Marked a location.
Aldın abi. Abi senin atlayacağın yer. Adam var evde adam.
Kameraya bakayım derken.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
S- Kral.
Abi ben gidiyorum, Allah'a emanet. <laughs> Şuraya bak.
Ananızı s- Emir kaç, arkana bakma.
Abi orada adam var. Abi orada adam var burada.
Burada yok oğlum. Oğlum benden iyi mi biliyorsun oğlum? Burada yok.
Yok mu? Yanında in gibi çıkarsa vallahi.
Senin de kaynananı yaktım senin.
Bir aldık mı? Evi bas evi. Evi evi evi. Evi.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim.
Bir tane.
Aa, öyle kilimi de çaldım. Nasıl bir şamam görüyorsun değil mi lan Taylan? Aferin. Aliko saplarlar kardeşim. Öyle erken atlaması değil abi üçler. Eve gir eve.
Watch out!
Abi şuradan bakan var. İki kişi şuradan bakıyor.
Marked a location.
Eve gir koyayım, eve eve. Tecavüze uğrayacağız şimdi.
Abi aa, para var abi bende, gel attım buraya üç para.
Para yok.
Evin içinde. Var burada.
Gel gel.
Avuk var.
Oğlum eviniz bana beş elli altı lazım. Az bir şey beş elli altı. beş elli altıyı bulursam rakiplerimi hoplatırım.
Gel abi gel atayım hemen gel.
Tamam burada varmış, tamam.
Avuk'un yanına gel. Gel burada. Aa,
Tamam kral yürü. Kimin birliği daha büyük gel gösterelim şunlara.
Bakacağız kimin taşşağı daha büyükmüş.
Help!
bu bayağı yedi benden. Bayağı yedi abi ağaçta.
Watch out!
Abi.
Yerler.
Beni al.
Please recall me.
Ya sal.
Niye arkadan oynamadın?
Seni mi alsam ya?
Beni al abi, beni al, beraber rushlarız.
Bütün iki tane sıktım onun. O korkudan artık bir daha bakmaz bile. Üf, bir M S mi var?
Sonunda adam var.
Oğlum silahı indir.
Biraz.
Silahsız koşacağım, ben erkeğim oğlum.
Of erkek ya.
O arkadan sıkan dümbük senin neni s**eceğim, tamam mı?
Bu erkek ya. Saati dedi.
Ya sen de bir git. Emir topluğunu bütün alem duymuş. Senin yüzünden üç M bir rezil oldu lan. Emir takır takır şişiyor diyorlar.
Ayıp ediyorsun.
I'm recalling a teammate.
Daha demin nasıl pompaladım ama. Çok güzel bir pompacıyım değil mi lan Taylan?
Thanks.
Gerçekten böyle kodumu oturturum kanka ben. Ben öyleyim. Ben şahsen öyleyim. Emre geç tepeden oynayacağım ben.
Marked a location.
Geç silahını milahını. Aha.
Yani nerede abi?
Bu TikTok'a, bu TikTok'a amına koyayım. Başka hiçbir şey yapma. Bunu TikTok'a direkt. Gel, gel senin kaynananı sikeceğim gel.
Daha yeter.
Watch out!
Abi iki kere aynı adamı öldüm. Sen neredesin ya?
Sen nasıl bir botsun ya? Yemin ederim sen nasıl bir botsun ya? Seni alacağıma duvara otuz bir çekseydim daha şerefli.
Oha, ne diyor? Böyle bir şey olabilir mi ya?
O ne lan?
Abi ben neden bu adamı iki seferdir öldüm?
Malsın.
Abi işte gece vakti soğuyorum ya. Sabah gelsen on beş yirmi kille çıkıyorum maçtan.
Bence de öyle. Eminim öyledir. Ben hemen lootumu yapayım.
Bak sabah oynadığım maçlarda on beş yirmi kill'den aşağı çıkmıyor.
Namık Kemal tanıyor musun?
Tanıyorum abi, tanıyorum.
At yalanı sikimin ananı diye bir lafı var, biliyor musun onu da?
At yalanını s**min ananı. Namık Kemal.
Aha, Emir'in bahanelerine bak. Abi oyundan çıktı diye bana bahaneler çıkartıyor. Allah beni.
Oynamak istiyorum.
Emir çabuk gir, çabuk gir şeye, Google'a. Yapay kol bul bana çabuk.
Niye?
Spreyi nasıl attım görmedin mi daha demin? Mal gibi.
Yapay kol fiyatları hemen hemen hemen.
Bak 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 bana bir tane yapay kol bak. Erken bir şekilde satın alalım, tamam mı? Bekletmeye gelmez bu tarz şeyler.
Hareketli protez kol varmış abi.
Ha, ne kadar?
on buçuk milyon. Alırsın abi sen. Sen.
Ben de biliyorum alacağımı da. Ya kalk git. Oğlum benim lakabım eski Kobra s**iciydi.
Ee?
Ben eskiden yatıyordum kalkıyordum Kobra, Kobralara basıyordum.
Miau, miau, miau. Görmüyor musun abi kedi?
Senin kaynağını.
Hadi abi. Salayım mı üzerine? Aslanı salayım mı üzerlerine?
Sal lan, çık lan önümden, önümden çık, önümden çık.
Görüyor musun beni? Salayım mı abi burayı?
Bu molotof oraya gitsin.
Kafama geldi abi yavaş. Yavaşlatar mısın?
Emir önümden kalk, tecavüz ederim sana.
Kafama geldi. Yapmazsın be abi. Abi yetişemiyorum, o kadar hızlı koşma. Beni almadan hiçbir yere gidemem.
Sisten adamı yine.
Beni almadan hiçbir yere gidemezsin.
Emir.
Yok yok bir şey yapmazsın. Şimdi kestik ya kestik.
Ya git şuradan win oynuyorum ya.
Win'e mi oynuyorsun abi, daha on altı kişi var. Sen ne evi sen al, sen win almak hayırdır birader.
Beni kışkırtma, sana tecavüz ederim.
O biraz zor da Türkiye'ye gelmen lazım onun için de işte.
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Bak araba geliyor. Helal lan sana. Senin kolun yerine gelmiş abi, sana kol almaya gerek yok. Ee, Kırıp geleyim mi? Kırıp geleyim mi abi?
Sal beni sal.
Nasıl salamam. Salarsam olmaz. Biliyorsun abi.
Mermim bitti ya. Hala
Öldün abi.
nasıl mücadele ettiğimi sen de gördün. <laughs> Tamam tamam. Sen Emir. Hep bu Emir'in ibnelikleri yüzünden ama. Vallahi billahi. Oynayamıyor göt.